Gelsin gidi. Arkadaşlar size çok üzgün bir haber söyleyeceğim. Birisi ölmedi. Yani ölmedi inşallah. Tövbe tövbe. Artık ben o kadar video çekemeyeceğim. Çünkü depolamam artık bitti ya. <laughs> Ama siz de abone artık abone olun falan. Yeni şeyimiz var, sponsorumuz. Onu falan filan izleyin. Orada güzel komik videolar açıyor. Orada da beni görebilirsiniz de. Orada yorumlar falan, ona yorum yapıyorum ben. İşte öyle. Artık video ara sıra çekerim. Telefon çünkü bazı şey getireceğim ben. Öyle işte. Çünkü hem şey var ya, bu var ya, ondan video çekiliyor ama çok yer kaplıyor. Gördünüz mü? Gördünüz mü? O. Ondan yapamıyorum yani. Ama bir büyüyeyim ben yani. <laughs> 12 yaşlarında falan atmayacağım diye yok. Yiyeceğim ben biraz. Süt falan içeceğim. Ondan sonra daha da enerjik olurum değil mi? Böyle işte. Bay bay.